Evet.
İfadeler var. Biraz buna da değinelim isterseniz.
Naziat suresi 30. ayette var. Gökyüzünü yayıp yuvarlattı diye. Burada geçen daf ifadesi yuvarlaklık ifade etmekte. Arapçada deve kuşu yumurtası içinde kullanılmakta. Bazı tefsirlerde de bu kelimenin bu anlama geldiği ifade edilmiştir. Mesela eski Diyanet İşleri Başkanımızdan Süleyman Ateş Hocamızın tefsirini bu konuda örnek olarak verebilirim. Onu alıp bakarlarsa kelimenin bu anlama geldiğini ve yuvarlaklık ifade ettiğini bu ayetle dünyanın yuvarlaklığına işaret edildiğini söyleyeceklerdir. Diğer taraftan başka bir ayet Zümer suresi 5. ayette geceyi gündüzü, gündüzü gecenin üzerine Allah'ın sardığı geçiyor. Bak dikkat edin. Gece gündüzün, gündüz gecenin üzerine sarıyor diye orada sarıyor ifadesinde de yükevviru geçiyor. Doluyor ifadesi geçiyor. Türkçedeki küre kelimesi de bu yükevviru yani yükevviru fiili de Arapçada orada geçen Türkçedeki küre kelimesi aynı kökten geliyor. Yani yuvarlaklık ifade ediyor. Yani Arapçada bugün futbol topu için de aynı ifade küretül kadem diye kullanılıyor. Yani başa sarık sarmak için de aynı kelime yuvarlak bir alana dolamak için bu yükevviru'na benzer işte bir ifade kullanılması gerekir, kullanılıyor.
Hocam şeydeki de incelik değil mi? Yani orada aslında tam bir küreye değil de küremsi bir yapıya işaret var. Yani o kutuplardan basık bu tam o deve kuşu yumurtasının verilmesi.
O daha çok dav ifadesinde var.
Evet, deve kuşu yumurtası.
Çünkü deve kuşunun yumurtası ona yakın. Buradaki de enteresan, geceyi gündüzü, gündüzü gecenin üzerine doluyor diyor ya ayette. Uzaydan dışarıdan bir dünyamıza baksak sürekli bir kısmı aydınlıkken diğer kısmının karanlık olduğunu görürüz. Ve bu nasıl değişir biliyor musunuz? Bu aydınlık o karanlığın üstüne adeta biniyormuş gibi olur, dolanıyormuş gibi olur dünyanın etrafına. Aynı anda da karanlık aydınlığın üstüne dolanıyormuş gibi olur. Sürekli bu şekilde bir dolanma, yuvarlak bir zemin üzerine dolanmayla gündüz gece yer değiştirir. O yüzden ayetteki Zümer suresi 5. ayetteki ifadede olağanüstü bir ifade.
Aslında bu uzun yapılan uçak seyahatlerinde de monitörlerden böyle bu görüntüyü görmek mümkün yani. Dünyanın hangi kısmının o anda geceyi yaşadığı, hangi kısmının gündüzü yaşadığı, bu birbirini takip etmesi falan ilerleyen saatlerde.
Evet.
O da
Bunu tabii internetten seyircimiz gelip de bu bütün söylediklerimizi bence sonra bir bilimsel olarak da hem Kur'an ayetlerini incelemeleri hem bilimsel olarak bu söylediklerimizi kendilerinin teyit etmelerini, böylece zihinlerine bunların daha iyi kazınmasını da özellikle tavsiye ediyorum.